Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tarık. Bugün sizlerle birlikte sizce ne yapacağız? Ekran yok arkada. Hmm, ne yapacağız? Önemli bir duyuru. Önde yazdığım gibi önemli bir duyuru yapacağım. Ee, çok önemli. Siz bilmenizi tercih ederim. Bakmasanız da bakın diyorum. Yani ne diyebilirim başka? Gene saçmaladım. Ee, Y G Hugo Tarık'ı sileceğim. Ama kanal silmeyeceğim. Tek ismini değiştireceğim ve Çılgın Dershane olacak. Çılgın Dershane. Neden? Şimdi soru cevapları. Çünkü oyun videosu çekme mümkün değil. Ama Ağustos'tan e, Ağustos'ta bir ay video oyun videosu çekeceğim. Ve so neden Çılgın Dershane? Çünkü ben yatılı okula gidiyorum. Ama böyle istemeyerek falan gitmiyorum. İsteyerek gidiyorum. E, kendi tercihim. Ee, bir de demek istediğim e, Çılgın Dershane dediğim yatılı okulu yatılı okulda video çekeceğim. Mesela gezi gittiğimizde ya da yatılı okuldaysam falan video çekerim. Bir de okulda da video çekerim belki. Ee, bir de arkadaşlarımı falan tanıtırım. Ama hafta sonları oyun videosu çekmeyi düşünüyorum. Çünkü o zamanlar evime geliyorum. Mesela beş gün Brüksel'e gidiyorum çünkü ben Gent doğumluyum. altmış elli kilometre uzakta. Ve orada yatmam gerek, yoksa gidip gelip de olmaz. Ee, bir de ne diyeceğim? Unuttum valla. Heh. Bir de e, haft iki ay hafta sonu çekemeyeceğim. Çünkü canım istemiyor. Daha hazırlık değil. Hazırlı değilim. Ve belki bir ay sonra falan belki size yazarım aşağıda. Ee, bir de daha çok abone lazım. Video bile çekmedim. on iki abone oldu. Yani video çeksem düşünün. Yani valla helal olsun bana. Valla. üç tane video çektim. Helal olsun. Bir de o saçmalık ne? Agaro çekmişim. Arka planı koymamışım. Valla Allah Allah belanı versin. Neyse. Arkadaşlar video burada bitiriyorum. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Belki bakmamıştırsınız. Hmm. Neyse. Ee, İnşallah bakmıştırsınız bu önemli duyuru. Yoksa bakmadıysanız çok büyük bir problem olabilir. Diyor aslında abone olduğunuz mu? Neyse. Bunu kendiniz düşünün. Ee, video burada bitiriyorum. Teşekkürler izlediğiniz için. Bye bye. Ben bir tane kapanış aramalıyım da. Ama e, videodan sonra. Ben niye size diyorum bunu? Hadi bay bay.